Kitabımızda anıt ağaçlarla ilgili bilgilerin olduğu kısım bulunmaktadır.
Onu alalım mı abi istersen?
E, Araç Bektüre köyündeki e, karaçam ağacımız tahmini yaklaşık yaşı altı yüz. E, ilimizde tescillenen yedi adet e, mağaranın bulunduğu kısımdayız. İlimizde tescil edilmiş altı adet doğal sit alanlarının bulunduğu bölümdeyiz.
Kastamonu ilimizde e, doğal miraslarımız var. Bunları tanıtmak istedik. E, Kastamonumuzun doğal miraslarından anıt ağaçlarımız, doğal sit alanlarımız, mağaralarımız var. Bunlarla ilgili bir çalışmalarımızı derledik ve bir kitap haline getirdik. Kastamonu'nun Doğal Mirası olarak. E, Anıt ağaçlarımız yetmiş üç tane anıt ağacımız e, var. altı tane doğal sitimiz, yedi tane de tescilli mağaramız var. yirmi beş tane daha doğal sit e, alanı ile ilgili çalışmalarımız, e, tescil çalışmalarımız devam etmektedir. Doğal güzelliklerimiz var. Bu güzelliklerimizin içerisinde de e, anıt olabilecek, e, hikayesi olan ağaçlarımızla ilgili bakanlığımızın da e, tabiat varlıkları ile ilgili olan e, şubemizle birlikte bir çalışma yaptık. E, ne kadar bizim bir anıt ağacımız var. Bu anıt ağaçlarımızın biz zaman zaman da bakımlarını da yapıyoruz. E, yapmışken böyle de bir emek var. Bu emeğimizi de bir hem ortaya çıkaralım hem de Türkiye'ye bu anıt ağaçlarımız, doğal sit alanlarımız ve mağaralarımızı tanıtmak istedik. Bu yüzden bunları da bir kitapta toplayalım istedik ve bunları da topladık. Böyle bir eser ortaya çıktı. Ve bayağı da bir beğeni de topladı. Bu sergimizde anıt ağaçlarımız, doğal sit alanlarımız ve mağaralarımızdan derlediğimiz eserler var. Bu eserlerimizi böyle fotoğrafladık. Biz bu sergimizi Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğümüzün sergi salonunda her zaman gezmeye müsait olarak toparladık. Herkesi de bu sergimizi gezmeye davet ediyoruz.